Ne diyorsun Mert, ne diyorsun? Bağırma.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Araba bekliyorsunuz. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat?
Teşekkür ederiz.
Mert Bey, size de merhaba diyelim.
Merhabalar.
Düğün tarihi belli oldu galiba. Açıklanacaktı yakınlarda.
Teşekkür ederim. Lütfen sağ olun. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun diyelim size.
Sağ ol.
Kanka sen alsana. Demin yapamadık da kusura bakmayın. Nasıl gidiyor Mert Bey?
İyi abi şu an. Harika gidiyor.
Müzik çalışmaları.
Her şey yolunda. Müthiş. İşte hazırlıklarımız var. Merve Hanım.
Teşekkürler. İyi günler.
Siz hiç konuşmuyorsunuz da biz Mert Bey'e soralım.
Sağ olun.
Nasıl bir düğün olacak efendim? Tebrik ediyoruz bu sırada. Ve ayrıca sizi
Merve Hanım burada, o cevaplasın.
siz cevap veriyorsunuz.
Teşekkür ederim. Ben konuşmak istemiyorum.
Çok tartışıldı efendim. Sahnelere çıktınız. Eleştirenler oldu, beğenenler de oldu.
Şu an hiç konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ama hiç konuşmadınız, hiç konuşmuyorsunuz.
Yok yok yok, hiç istemiyorum şu anda.
Bununla ilgili bir açıklamanız var mı?
Teşekkürler.
Bir sorun mu var? Moraliniz bozuk gibi biraz.
Ha, hazırlıktan çıktık abi, o yüzden ya. Yorulduk biraz da. Sabah çok erken geldik.
Düğün hazırlıkları yoruyor galiba.
Düğün demeyelim de Merve'nin bazı programlarıyla ilgili hazırlıklarımız var, o yüzden böyle biraz yorgunuz.
Siz müzik danışmanısınız aynı zamanda. Nasıl bir sahne çalışması olacak? Merve Hanım nasıl? Nasıl? Yani yeni şarkılar var mı? Teşekkürler.
Biraz daha ileri alalım lütfen. Buyurun.
Buyurun.
Evet, Özgü Hanım, Yaprak Bey, iyi akşamlar. Muhteşem bir defile sonrası neler söyleyeceksiniz?
İyi akşamlar.
Görüşleriniz nelerdir?
Vallahi
Vallahi
ay ben çok heyecanlandım izlerken. Çünkü hani modayı az buçuk da olsa uzaktan yakından takip etmeye çalışıyoruz. Cihan Nacar da çok beğendiğimiz bir modacı. Ben vallahi yeni koleksiyonunu çok beğendim. Keyifle izledim.
Peki, çok şıksınız siz de. Geceye nasıl hazırlandınız öncelikle?
Ya, çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
<laughs> Vallahi ben set arasında geceye o kadar hızlı hazırlandım ki anlatamam. Yaklaşık bir saat falan sürdü. Ama keyifli oluyor böyle bir yere çarçabuk yetişmeler.
Evet. Evet.
O yüzden keyifle hazırlandım.
Dizi nasıl gidiyor peki?
Harika.
Çekimler nasıl gidiyor?
<laughs> Çok yoğun ama çok güzel. Biz çok tempolu başladık yeni sezona. Çünkü yepyeni bir hikayemiz var. Ben en az izleyici kadar heyecanlıyım. Hatta izleyiciden daha heyecanlıyım. Çünkü böyle sanki yeni bir şeye başlıyormuş gibi başlıyorsunuz her sezona. Bu da yepyeni bir şey bizim için. O yüzden sabırsızlıkla yayını bekliyorum.
Size de tekrardan hayırlı olsun diyelim. En son ayrılmıştınız. Yeni bir barışma gerçekleşmiş. Nasıl oldu barışma?
Teşekkürler.
Ayrılık sebebi neydi?
Yani
<laughs>
biz mutluyuz diyelim ya böyle. Vallahi biraz spontanelerle gerçekleşen bir hayatımız var da. Bu da onlardan birisi oldu. Puzzle'ın en önemli parçalarından biri. Yani güzel bir...
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Yani evet, mutluyuz. Ayrılıklar da sevdaya dahil diyelim.
<laughs> Doğru.
Öyle.
Evet.
<laughs> Hayatta her şey olabilir. Şimdi mutlu olmak önemli. Bu anın kıymetini bilmek önemli. Geçmişin de kıymetini biliyoruz. Umarım en az geçmiş kadar gelecek de güzel olur.
İnşallah.
İnşallah diyelim. Mutluluklar dileyelim o zaman size.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz ya.
Çok teşekkürler.
Ne demek?
Sağ olun. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, yapıldı. Tamam, o zaman tamam. Ama tamam, o zaman biz gidebilir miyiz? Tamam. Öyle. Çok memnun oldum. Bir sonraki.
Hanım, bir de ben alabilir miyim bir fotoğraf? Birlikte. Teşekkürler.
Bize aydınlık yapın, güzel oluyor.
Tamam mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Çok sevdiğim bir kadınla beraberiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hiçbir zaman bizi kırmamışsınız.
Adem abi açar mısın mikrofonumu?
Çok özür dilerim.
Hiçbir sebep yok. Beni üzmediğiniz sürece kırmam.
Pardon.
Üzerseniz canavarlaşırım.
Çok güzel bir gece öncelikle. Siz de çok şıksınız.
Evet.
İki güzel bayan.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür
Rengarenk.
Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
ederim. Her şeyden önce Cihan'ı çok seviyorum. Dolayısıyla onun çizgisini çok beğeniyorum. Cengiz Aktürk için yaptığı koleksiyonları da seviyorum. Çünkü benim de senede yaklaşık 2 kere sunduğum bir gecede hep giydiğim kıyafetler Cengiz Aktürk. Dolayısıyla iki isim de benim için önemli. Bir de üstüne haftaya güzellik yarışması var ve ben jüriyim ve Cihan beni giydiriyor. O yüzden de bugün burada olmak ayrıca güzel. <laughs>
Sadece ama siz burada değilsiniz. Su da burada.
Evet, beraber geldik. Artık büyüdü ve bana eşlik ediyor.
Evet.
Ben eriyorum. Eriyorum yani.
Bundan sonra sık sık göreceğiz yani böyle gecelerde sizi beraber el ele, kol kola.
Çok sık göremeyebilirsiniz. Bu akşam erken başladığı ve erken biteceği için Su bana eşlik ediyor. Çünkü hala okul devam malum. Yarın sabah erkenden kalkıp gene okula gideceği için zaman zaman böyle küçük kaçamaklar yapıyoruz. Dersler daha çok yoğunlaşmadı. Okul çok yeni başladı. Dolayısıyla benimle gelir misin dedim, olur dedi. Geldik.
Peki sen böyle geceleri sever misin Su?
Çok.
Peki defileye çıkmak senin de dileğin mi?
Dur geri arkaya.
Çıkmak ister misin?
Belki ileride. Belki.
Ya mankenlik mi ya da oyunculuk mu?
Tolga geri ne yapıyorsun ya?
Annenin yolundan mı gitmek istersin? Var mıdır hedeflediğin bir şey?
Yok <laughs> şu an.
Şu an kararsız galiba.
Çünkü bu konuda çok şanslı birisisin. Çünkü böyle bir kadın annen.
Tabii.
<laughs> Peki yaz nasıl geçti?
<laughs>
Utandırmayın kız.
Yazdan bahsedelim. Tatil güzeldi.
Güzeldi. Ya, iyi. Teşekkürler. Sağ olun. Yaz güzeldi, fena değildi. Bizim için biraz zor başladı. Biraz biz biliyorsunuz denizde yaşıyoruz. Biraz teknik arızalarımız vardı. Onların giderilmesi, çözülmesi vakit aldı. Ama her türlü denizin üstünde olmak gerçekten çok güzel.
Bunun dışında yeni proje var mı Pınar Hanım, onu soralım.
Ya bir tane heyecan, ekran, özür dilerim.
Ekranlarda görebilecek miyiz sizi?
Ekranda bir şey yok şu an için.
Yok, sorun yok.
Ama beni hiç görmediğiniz bir yerde bir proje var ama daha söyleyemiyorum. Çünkü bütün sözleşmeleri bitmedi. Umarım her şey yolunda gider, hayata geçer. Eğer öyle olursa ben göğsümü gere gere zevkle sizinle paylaşacağım. Benim için de yeni bir heyecan.
Bir gündüz kuşağı geliyor o zaman.
Değil, değil, değil. Ya, yapmadım mı Gündüz Kuşağı, aşk olsun? Hiç yapmadığım bir şey diyorum.
Farklı ters köşe bir şey.
Hiç yapmadığım bir şey.
Ters köşe bir şey ama.
Yok, yok, yok. Ekran değil. Yani şu an için televizyonda bir şey yok. Bir dizimizi hani olsa fena olmaz ama bir yandan da açıkçası bilmiyorum. Yani bir yandan seti çok özlüyorum ama bir yandan da çalışma şartlarını duydukça korkuyorum. O yüzden bilmiyorum.
Hani o süreler tabii ki orada devreye giriyor. Dizilerin çok uzun olması.
Evet, yani bir de sitcom'da senelerce çalışıp kendi stüdyosunda, kendi şartlarında yaşamış biri olarak hani sokakta drama çekmek çok kolay değil. O yüzden arkadaşlarımın önünde bir kere daha saygıyla eğiliyorum. Çok ağır tempolarla çok uzun süreler çalışıyorlar. Ne olur bilmiyorum, kısmet.
Dijital, sizin de düşünceniz bu yönde midir? Dijital biraz daha hafifletti o yükü. Zaman süresini, oyuncuların yükü.
Tabii ki. Çünkü aslına bakarsanız eskiden televizyon da öyleydi. Yani PT1, PT2 diye iki dilim vardı ve bir gecede iki dizi yayınlanırdı. Ya da işte bir dizi üstüne bir program yayınlanırdı. Artık bir tane diziyle işler yürüyor, saatlerce sürüyor. Dolayısıyla hani dijital bunu daha makul tutuyor çok şükür.
Peki.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. İyi geceler.
Birazcık konuşalım mı? Kaan Bey merhabalar, nasılsınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Aydınlık Evler Tiyatrosu nasıl geçti?
Evet, evet.
Güzeldi, çok güzeldi. Demet Akbağ'ı izlemek, Salih'i izlemek, bütün oyuncuları izlemek çok güzeldi.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Yeni dizi Sipahi hayırlı olsun diyelim.
Vallahi çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Partneriniz Özge Hanım'la birlikte
Evet, Özge çok sevdiğim bir arkadaşım. Zaten Serkan da öyle beraber çalışmıştık. O yüzden onunla çalışmak çok konforlu ve keyifli olacak diye düşünüyorum. Çok severim ikisini de.
Set başladı mı? Çekimler başladı mı?
Daha başlamadı. Ekim gibi başlayacağız.
Böyle.
Pınar Hanım, sizin diziyi soralım, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Biz de işte bu pazar inşallah yayınlanacak. <laughs> Siz bizim her gittiğimiz yere <laughs> gelecek misiniz arkadaşlar diye.
Evet.
Son olarak ilişkiyi soralım. Çok güzel giden bir ilişkiniz var. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Söylemek istersiniz, neler söylemek istersiniz?
Bir evlilik düşüncesi var mı? Olur mu?
İleriye dönük bir düşünceniz var mı?
Pınar Hanım belki bir teklif bekliyordur.
Hayır öyle.
Dostlar. Çok iyi giden bir ilişkimiz var. Çok da mutluyuz. Böyle her dakikada bir yerden çok çıkmak istemiyoruz ama hayatımızda yaşayıp işte oyunlar izlemek, biraz hayatımızdan keyif almak istiyoruz. O yüzden bizim için her şey çok güzel.
Peki maşallah diyelim.
Sizin için de güzeldir
<laughs>
<laughs> Güzel
inşallah.
Evet, sizin için de güzeldir inşallah.
güzel, bizim için de biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Sağ olun.
Ver bir
Öyle güzel değilsin ki şaka yaptım dur ağlama. Sana deli olan beni harca hiç korkma. Hastayım sana, dermansızım, başkayım sana. Sana arsızım, harca hiç korkma. Hastayım sana, dermansızım, başkayım sana. Sana arsızım.
Teşekkür ederiz.
Güllerim az gönlüm nafile, yokluğun soğuk teni. Üşüdüm yorgun misali, serin üstüme sevişmelerimiz bitmesin, gölgesi düşsün, sakınım sakla, güneşi olmasın beni.
Abi bir iki filmden bahsetsek.
Yok yok hiç. Tıraş olacağım.
Çok yakışıklısınız, sonra olursunuz. <laughs>
Gel gel. Ozan.
Abi saatler olsun demeden bir filmden bahsedelim mi? Evet.
Bir daha da böyle rezillikler
Saatler olsun efendim. Çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim bakayım.
Hemen çok kısa böyle bir filmden bahsetsek, güzel şeylerden.
Hemen hızlı söyleyeyim, kaçacağım. Heh, geldi bak diğer başka kanaldayım.
Yok, o başka.
Mikrofonu açsana. Geldi mi? Şimdi efendim Ekim'in 20'si küsüründe, bir 23'ünde falan filme başlayacağız. Onun için saçımı ufak ufak rolümü hazırlıyorum.
Biraz rolden bahsedelim o zaman ufak ufak.
Küçük bir rol.
<laughs> Küçük yazılmış size herhalde. Kim yazdıysa.
Evet.
<laughs>
Çok güzel, değişik bir film. Böyle bir psikolojik drama. Şeyde Feribot'taki Isaac karakteri vardı.
Evet.
Dişsiz. Onun bir macerası. Çok böyle tiyatro dünyasından usta arkadaşlarım var içinde. Efendime söyleyeyim. O kadar. Şu anda ona.
Yıllar sonra da bir Gora'daki repliğiniz tekrar TT oldu. Prens Charles'la alakalı. Neler söyleyeceksiniz?
Prens Charles yok artık.
Geleceğe.
Kral var. Yaşasın kral.
Tarkan da teşekkür ettiniz Twitter'da konserinden dolayı.
Öpüyorum. Tarkan'a hepimizin teşekkür etmesi lazım. Tarkan şahane bir şey yaptı vallahi.
Hiç de para talep etmemiş.
Onun bir önemi yok. Yani o konunun, yani tartışmaya, konu para, konunun para olmadığını herkes biliyor zaten. Öyle şeyler önemli olan böyle bir güzel bir şeyde bu kadar insanı bir araya getirmek. Hep birlik ve beraberlikten bahseden mesajlar veriyor Tarkan. Ama hala anlamamakta direniyorlar insanlar.
Size de bazı sert eleştiriler oluyor bu.
Hiç önemli değil. Ben o kadar hassas birisi değilim. Önemli değil. Problem yok. Bana yüklenebilirsiniz. Sorun yok.
Geçtiğimiz günde Melike Şahin konserinde bayağı bir göbek attınız.
Göbek atmadım. Normal iştirak ettim. Çok güzel bir ortam vardı. İştirak ettim. Somurtup oturmak olsa dersin ki yani böyle eğlenceli bir yerde niye somurtuyor? Onun için nerede ne gerekiyorsa yaparız.
Sizin sahnede de işte <laughs> size bakarak işte şarkı söyleyemiyorum dedi.
Evet, başka? Evet.
Biraz da sahnede aranızda komik diyaloglar da geçti.
Ha yok canım, oğlum şaka yaptı.
Kalkıp gidiyordunuz falan.
Yani çok güzel, başarılı genç bir sürü insan var yani. İştirak etmek lazım.
Şeyi de oraya mı gideceksiniz?
Bugün de MF konseri var. Buradan mı?
<laughs>
Sonra gideceğim.
İskoçya şeyini de sorsak Uraz Bey'le beraber etekler metekler bayağı bir <laughs> yok.
İskoçya, evet İskoçya. Sen giydin mi hiç etek? Siz giymez misiniz?
Burada giysek sıkıntı olabilir herhalde, değil mi?
Giyin. Yok, hiç sıkıntı. Etekli olsaydı bu işler. Biz ne pantolonlar gördük. Hiçbir sorun yok. Hadi görüşürüz.
Frikik vermeyin otururken. <laughs>
Buyurun.
Buyurun başlayalım.
Evet.
Ali abi senden başlayacağız. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de çekilmemiş bir sinema filmi çektik. Genelde Türkiye'de yaşanmış hayat hikayeleri ölen insanlar üzerine yaşanılan hikayeler çekiliyor ama bizim kahramanımız şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir devlet okulunda öğretmen. Biz bir öğretmenin çocukluk yaşlarında yaşadığı üzücü bir olayı beyaz perdeye yansıttık ve Türkiye'de sanırım ilk defa çocuk tacizleriyle ilgili bir sinema filmi çekildi. Bu projenin hikayesi bana ait. Senaryoyu iki kıymetli arkadaşımız yazdı ve ben senaryo yazıldıktan sonra burada bulunduğum çok kıymetli dostlarımla, oyuncu arkadaşlarımla paylaştığımda hepsi senaryodan sonra senaryoyu okur okumaz Ali'cim biz kesinlikle bu projede yer almak istiyoruz dediler. Başrol oyuncularımız bu arada küçük hurdacının kızı sonra büyüyor ve sevgili Fatma karaktere can verdi. Hurdacının kızı bu iki değerli oyuncu arkadaşlarımız. Tabii ana karakterlerimizden bir tanesi de hurdacı sevgili Abidin abi ve eşi Belma Memati ve diğer ekip arkadaşlarımızla hikayeyi gerçek yaşanmış bir hayat hikayesi bu arada. Hikayeyi tamamlayan karakterler. Her bir karakterimizin ayrı bir rolü var. Her bir karakterimiz gerçekte şu anda yaşanmış olan bir kahramanı canlandırıyorlar. Ben bu filmi çekerken filmin konusu olan hurdacının kızına söz verdim. Kendisini kesinlikle tanıtmayacağız. İsimler birebir benzerliği olmayacak. İsimler tamamen hayali. Sadece bu filmde bir kişinin adı gerçek hayatta yaşayan kişinin adı. Onu da sürpriz olarak ben saklıyorum, söylemeyeceğim. İnşallah film vizyona girdikten sonra, izlendikten sonra gerçek olan kişinin adını da ve karakterin kim olduğunu da söyleyeceğim ama ben az evvel de söylediğim gibi Türkiye'de yaşanmış bir hayat hikayesi, çocuk tacizini anlatan bir olay. Bu arada biz bir araştırma yaptık bu filmi çekerken. Dünya üzerinde her 10 saniyede bir çocuk maalesef tacize uğruyor. Bu Türkiye'de de aynı şekilde. Türkiye'de rakamlar kesin net bilemiyoruz.
Hem çocuk tacizlerine dikkat çekmek hem de başta ülkemiz olmak üzere bütün dünya ülkelerinde çocuk tacizlerinin son bulmasını ümit ederek bütün ekip arkadaşlarımızla beraber onun için bu filmi çektik. Televizyonlarda izlediğimiz kamu spotları var. Biz aslında çocuk taciziyle alakalı uzun bir kamu spotu çektik. Yani bir sinema filmini kamu spotu gibi çektik. Sonunda bir başarı öyküsü var, bir kahramanlık hikayesi var. Yaşanmış çok acıklı bir olay var. Biz çok dramatize etmedik. Yani insanlar böyle aman aman gelsin ağlasın demedik ama gerçek hayatta gerçekten hurdacının kızının yaşadığı hikaye çok acı bir hikaye. Biz bunu biraz daha günümüze uyarlayarak hikayeyi değiştirmeden, hikayenin özünü bozmadan çektik. Ben bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Oyuncu arkadaşlarımın hepsi az evvel de söylediğim gibi çocuk tacizine dikkat çekmek amacıyla bu hikayeden maddi bir gelir elde etmek için oynamadılar. Hikaye için oynadılar. Hikayeyle belki biz de Türkiye'ye bir mesaj veririz demek için oynadılar. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Maalesef haberlerde ya da gazetelerde ya da internette birinci haber olmanın ötesine gitmiyor. Biz de elimizden ne gelir diye düşündük ve bu olayı çektik.
Hala.
Sapıklara dur diyemiyoruz. En azından çocuklarımızı da bir nebze olsun eğitmek istiyoruz. Bu filmde iyi dokunuşu, kötü dokunuşu yansıtmaya çalıştık elimizden geldiğince. Ben tüm ekibe, tüm arkadaşlarıma, tüm oyunculara, başta minikler olmak üzere o iki karakter, birazdan izleyeceğiz filmi hep beraber.
Ali abi ağzına sağlık. Biraz da kızımızı dinleyelim. Onun heyecanı nedir?
Evet.
Neler söyleyecek bize? Hurdacının kızı.
Ben şimdi izleyicilere yani elimden geleni yaptım ben. Ben de filme çekerken heyecanlandım. Çok güzeldi, eğlenceliydi. Ben de şimdi daha fazla da sinema filmi çekmeye devam edeceğim. Başarımın devamını bekliyorum.
Hadi inşallah. Konuk oyuncularımız vardı. Erkan Bey vardı. Ferhat Göçer vardı. Metin Şentürk vardı. Bu katılamadılar. Erkan Bey herhalde çekimlerinden dolayı gelemedi.
Evet, sosyal medyada az evvel bir video yayınlamış. Erkan abi aslında takım elbisem yanımda geleceğim dedi ama set uzamış maalesef. Kartal'da çekimi gelemedi.
Ferhat Bey'in müziği de kullanılmış aynı zamanda filmde.
Ferhat, evet. Ferhat Göçer de doktor karakterini canlandırdı. O da aramızda değil maalesef. Ben Metin Şentürk de sosyal medyadan Ankara'da olduğuna dair bir video yayınlamış. Onlara ben katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ama burada çok kıymetli üstadlarımız var. Uzun yıllar emek vermiş hem dizi sektöründe hem sinema film sektöründe. Sevgili Abidin abiye ben duygularını söylemesi için.
Öncelikle şunu söyleyeyim. 37 sinema filminde çalıştım. Ama hiçbirinde bu kadar duygulandığımı hatırlamıyorum. Çünkü ben o Hediye karakterinin babasını oynamadım. Ben onun babası oldum. Onu hissettim. Hazin bir hikaye demiyorum. Gerçek bir hikaye. Ve o filmde öyle anladım ki fakirler çalışmadıkları için değil, çalamadıkları için fakirler. Ama öyle yüce bir gönülleri var ki onların. Onu izlediğimizde göreceğiz. Fakirlik zihniyettedir, yürekte olmaz. Fakirlik ceptedir belki. Boğazda olmaz. Herkesin karnı doyar bir şekilde. Ama hak yemeden, insanların hakkını gözeterek, evlatlarının gözünde büyük olarak adam olunur. Başkasının övgüsüyle değil. O yüzden evlatlarına gerçek anne babalık yapan herkes çok büyüktür. Söyleyecek başka bir şey yok. Siz zaten izleyince kendiniz kanaat getireceksiniz. Çok ciddi bir emek var. Gerek Ali kardeşim, gerek yönetmenimiz, gerek bütün kamera arkasındaki arkadaşlarım, bütün oyuncu arkadaşlarım çok ciddi emek verdik. Tabiri caizse elimizi değil, gövdemizi koyduk işin içine. İnşallah karşılığını görürüz. Ne diyeyim? Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah alırsınız diyoruz. Gişesi bol olsun.
İnşallah.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Bu arada ben Fatma ve sevgili Betül'e de, evet, Fatma Hurdacı'nın kızının büyüklüğünü oynuyor.
Betül Hanım.
Biz bir dönemi çektik bu arada. Aynı zamanda kendisi de öğretmen. Filmin kahramanı gerçek hayatta da öğretmen, böyle bir örtüşme oldu. Onun duygularını çok iyi yansıttığını ben düşünüyorum. Fatma, sen neler söyleyeceksin?
Çok teşekkür ederim.
Mikrofonu yakın.
Uzun yıllar öğretmenlik yaptım. Sonra konservatuar okuyup oyuncu olmaya karar verdim. Ve böyle bir karakteri canlandırmak benim için hem çok duygusal hem çok etkileyiciydi. Çok özel bir yeri var. Ali Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle kıymetli oyuncu arkadaşlarla da bu filmi paylaşmak benim için çok önemliydi. Hepinizin de ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet, Betül.
Biz bu filmde aile olduk. Gerçekten. Hepimiz kamera arkası, kamera önü, yapımcımız Ali Bey, Serdar Bey hep birlikte bir aile olduk. Ve diyorum ki çocuklarımız bizim geleceğimiz. Karartmayalım, aydınlatalım onları. Ve en iyi biliyorsunuz bu iş sağlıklı ebeveynler yetiştirerek çocuklarımıza ulaşabiliyoruz. Sağlıklı bir toplumda olmak istiyorsak sağlıklı bir aile, eğitim şart. Ve buna sadece bizim farkındalık yaratmamız yetmiyor. Herkesten destek bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, Betül.
Çok hüzünlü bir hikayenin içindeydik ve gerçekten çekerken bu duyguyu çok yoğun yaşadık. Umarım mesajlar yerine gider. Bu yapmış olduğumuz iş bütün dünyada bir daha böyle bir şeylerin yaşanmamasını sağlar. Yani bir daha böyle üzüntüler yaşamayız inşallah. Çünkü filmin içindeyken maalesef hani duyup görüp yaşıyoruz ama oynarken daha derinden hissediyoruz. Ve bütün çocuklarımızı Allah korusun. Daha duyarlı olalım diyorum. İnşallah bu film mesaj yerine gider.
Filmimizin kötü karakteri var bu arada. Gerçi o da büyüyor. Küçüklüğü orada, büyüklüğü de burada.
Kötü karakteri istersen göstermeyelim abi.
Kötü karakter.
Sokağa çıktığı zaman mağdur olmasın.
<laughs> Ama melek gibidir kendisi. Evet Güray.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Merhaba kral.
Merhaba, nasılsınız?
Alkol yok. Konuşanlar çekimden çıktım, eve dönüyorum.
Sıkıntı yok abi.
Abi ehliyet yanımda yok. Tamam. Üfleyeyim, alkol olmadığını da görsün arkadaşlar. Tam yerinde çevirdiniz biliyor musun?
4. Bir dakika. Şurayı çok güçlü randevu verene kadar. Devam, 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 devam. Tamam.
Operatör bu tarafa çeviriyor.
Sıfır.
Sıfır.
Teşekkürler.
Oraya göster abi, bana değil.
Tamam, sıkıntı yok. Teşekkür ederiz.
Abi sağ olasın.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Sağ olun.